Alfa Adımlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle toplumun genel sorunu olan alfalık konusunun üzerinde duracağız. Ee, çoğu insan, yani görüyorum, araştırıyor. Alfa nasıl olunur? Alfa olmanın taktikleri, ama unuttukları bir şey var. Alfa olmak için zengin insanları izliyorlar. Adam B M W'den inip videoya başlıyor. Yani zaten bu adam B M W'si var, anladın mı? Bu adam zaten alfa bir adam. Hani bunu izlemen gereksiz. Zengin adamlar alfa adamlardır. Zengin hiçbir insan geçip Alfa Adımlar kanalına girmez mesela. Çünkü bunlar alfa insanlardır. İster istemez fakir insanların gözünde hep alfalardır. Biz kendi bütçemize göre alfa olmayı deneyeceğiz. Nasıl olabilir? Hareketlerimiz çok önemli. Oturuş stilimiz çok önemli. Oturduğunda böyle rahat, sanki oraya böyle yerleşmişsin. O şekilde oturacaksın. Hani böyle erkeksi demeyeyim ama hani olabildiğince yani bundan rahatı gevşektir imajı vermen gerekiyor. E, insanlarla konuşurken de hani böyle takmamak gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle el kol hareketi yapın. Böyle yani elli kuruş ver trek der gibi yapmayın da hani böyle bir şeyler anlatırken bir el hareketleriniz olsun. Umursamaz takılın. Hani mesela şöyle örnek verebilirim. Karşıdakine bir kadındır, siz demek yerine sen ne işle uğraşıyorsun dersin. Onun yerine hani acaba kırılır mı? Ya mesela bir şey geldi. Bir ağzınıza argo bir kelime mi geldi? Ya çekinerek düşünmek yerine öyle arada böyle kelimeyle arada kaynaştırabilirsiniz. Bu kesinlikle sorun değil. Önemli olan şöyle, e, rahatlık çok önemli. Samimi olmak çok önemli. Bir de kendinize çok güvenli bir şekilde konuşmanız gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, örneklendirecek olursak mesela yüzde yüz emin olduğun bir şeyden bahsediyorsun. İnsanlar seni yalancı çıkarıyor. Kesinlikle onun dikine gideceksin. Diyeceksin ki bu doğru. Ya madem doğru olduğunu bilmiyor musun? Ya da biliyorsun, yüzde yetmiş biliyorsun. Çıkar bir şekilde o bilgiyi öğren. yüzde yüz olarak doğru olduğunu yansıt. Ve insanlara kanıtla. Kanıtladığında insanlar seni çok böyle bilgili, özgüvenli olarak bilecekler. Onun yanı sıra ortamlarda böyle çok uzak ya da çok yakın kalmamak gerek. Hani konuyu bilin ama o konuya fazla yönelmeyin. Kendinize bir konu bulun ya da o konu üzerinden bir yol gidin. Ama fazla değil. Mesela bir espri yapıldı. Böyle eşek gibi anırmak yerine ufak böyle sırıtmanız gerekir. Yani ne çok soğuk ne çok sıcak. O şeyi ayarlıyorsunuz. Diyelim ki ortamda hoşlandığınız bir kız var. Bir şekilde onun söylediklerini ya da sürekli kullandığı kelimeleri aklınızda tutun. Baktığınız o kelimeler üzerinde kendi kafanızca düşüncelere sahip olun ve ona sorular sorun. Sorduğunuzda o size yönelecektir zaten. Ama unutmanız gereken, unutmamanız gereken bir şey var. O da sesinizi kısık ve bakışlarınız mayhoş bir şekilde. Yani çok bayılmış gibi değil ama çok da canlı değil. Hani çok dikkate alıyormuş gibi dinlemeniz gerekiyor. Bunu ona yansıtın.
Bu etkilenecektir. Gel gelelim diyelim ki bir konuyu anlatıyorsunuz. El kol hareketleriniz çok iyi. Böyle saçma sapan bir şey söylerseniz kimse size böyle hoş gözle bakmaz. Kimse sizi kaleye almaz. Kendi düşüreceğimiz tipler de bu şekildedir. Şimdi bunu neyle özleştireceğiz? Parfümle özleştireceğiz. Hani tamam, karakter olarak ya da el kol hareketlerimiz okey, tamam. Şimdi dış görünüşe de bakmak gerekiyor. Parfüm. Parfüm erkeğin bazukasıdır abi. Vurduğun yeri inle. <laughs> Vurduğunuz yerde bomba etkisi vermeniz gerekiyor. Ama yıkacaksın. Ne yaparsın abi? Şimdi bizler fakir ailelerin fakir insanları olarak düşünün. Bütçemiz orta düzeylerde. Ne yapacağız? Abi geçip ben sana beş yüz milyonluk parfüm de önerebilirim. dört yüz milyonluk, yedi yüz milyonluk da önerebilirim. Onun yerine ne yapacağız abi? Bu şekilde yükselmeyeceğiz. Kendi bütçemize göre. Parfüm araştırmaları Google'dan yapmayın. Çok zordur. Ben size kartlar kısmına bırakıyorum. Oradan benim videoları izleyerek yapabilirsiniz. Şimdi ben size kabaca anlatayım. Gidersiniz bir parfüme, bir kadın çalışan bulursunuz. Dersiniz ki benim şu kadar yüz lira, yüz elli lira bir bütçem var. Parfümleri sıralar mısın? O da sıralar. Sonra sana ve ona hoş gelen, bakın erkeğe değil kadına koklatacaksınız. Hoş gelen kokuları seçmesini istersiniz. O da seçer. Baktım mesela çok hoş, okey, ama çok duyduğum bir koku. Onu almayacaksın. O net üzerine yapışacak, anladın mı? Geçtiğin yoldan ya da herhangi biri geçtiği yoldan bu kokuyu aldığında diyecek ki evet bu Gökhan'ın kokusu. O şekilde bir izlenim vermemiz gerekiyor. Az kullanılan ama hoş bir koku. Bunu aldık, cebimize koyduk abi. Neyse parası bütçeye göre, unutmayın. Çok fazla abartmanıza da gerek yok. Parfümü aldık, vurduğumuz yeri inletiyoruz abi. Bu sefer ne kaldı geriye? Tamam güzel kokuyorsun. Ayakkabın delik. E olur mu böyle? Olmaz. Ya da üstün başın eski. Olmaz abi. Makinede yıkanmaktan rengi solmuş. Giyme abi yani, çıplak gel. Ne yapıyorsun? Giyime geçiyorsun bu sefer. Giyim de önemli. Ya da hani moda olan şeyleri takip etmeniz gerekir. Geçin en çok satana bakın. En favorilere bakın. Yorumlara bakın abi. beş bin tane yorum atmışlar. dört nokta altı puan almış. Ya buna kötü diyemez. İmkanı yok yani. Ha nasıl olur? Bedenini ayarlarsın. İşte kalıbını ayarlarsın. O şekilde olur. Ama geçip yani beş bin yoruma dört nokta altı almış bir şeyi kötü diyemezsin. Hoş. Fiyat listesinde kendin ayarlarsın kendine göre. Geçip beş yüz milyonluk alacağına yüz lira iki yüz lira arasını seçersin. Ama dediğim gibi çok satan ve favori olanlara bakacaksın. Yorumlara bakacaksın. Puana bakacaksın. Özellik bu. Aldık üstümüze giydik abi, yakıştırdık. Tamam üstümüzde iyi. Ama neye göre yakıştırdık? Mesela fazla zayıfsınız. Fazla zayıfsanız birazcık böyle geniş giyinmeniz gerekiyor. Ya da göbeğiniz mi fazla? Yine geniş giyinmeniz gerekiyor. Öyle daptar giymeyin abi, para ister gibi ya. Yani oldu daptar giyeceksen bir tane de şapka tak. Geç böyle köşeye çöm yani. Yere tükür dur, başka bir şey yapma. Bu şekilde giyindin, üstünü başını ayarladın. Ne kaldı abi? Ayakkabı kaldı. Şimdi senin boyunu ben bilmiyorum. Hoşlandığın kız da kendinden çok çok üstün boyda olmaması gerekiyor.
Ne yapıyorsun abi? Mesela boyun kısaysa tabanı yüksek ayakkabı alıyorsun. Bakın marka vermiyorum. Tabanı yüksek bir ayakkabı ve şık duran bir ayakkabı almanız gerekiyor. Geçeceksin, o şekilde alacaksın. Çok mu boyun yüksek? Kız yanında çok mu kısa kalıyor? Abi o zaman yere bitişik ayakkabı alacaksın. Bak çok istiyorsan o kızı. O şekilde bir ayakkabı alacaksın. Nasıl olur size şöyle söyleyeyim. Hani spor ayakkabıları aldık. Ben benim tercihim marka takılmanız. Kızlar genelde markaya bakar ama daha çok temizliğe bakar. Markada şöyle söyleyeyim. Nike alın abi. Nike baktın çok pahalı. Şu an altı yüz yedi yüz lira. Tamam, olmuyor. Adidas'a geçin. Adidas'ta da beğendiğiniz model yok ya da paranız yok. O zaman Hummel'a geçin abi. Ama bir marka olsun yani. Geçip hani ben demiyorum pazardan almayın, oradan almayın. Alın ama çok böyle çakma olduğunu sırıtmayan şeyler alın. Bu şekilde aldınız, giydiniz. Ayakkabılar da janti. Çok güzel. Ne kaldı abi geriye? Pantolon. Ne yapıyorsun? Abi koyu renkler seçiyorsunuz. Bakın özellikle giyimde erkeklere yakışanları ben size sıralayayım. Gömlek, e, ceket. Ceketi yazın da giyebilirsin. Yazın böyle soğuk bir akşam, böyle normal bir akşamda giyebilirsin. Ceket, pantolon ama koyu renk. Özellikle siyah. Siyah kiloluysan zayıf gösterir. Zayıfsan kalıplı gösterir. Yani siyahın kötüsü yoktur abi. Altına da temiz bir beyaz bir ayakkabı çekersin. Hadi olmadı diyelim. Bir bot çekersin. Botu da geçip böyle desenli mesenli almana gerek yok arkadaşım. Ayağın kısaysa kocaman bot almana gerek yok. Ayağın uzunsa daptar bir bot almana gerek yok. Ne yapacaksın? Çoğunluğu deri, yani temizlenebilen bir ayakkabı alacaksın. Sebebi de şu, siyah olacak tabii ki de. Sebebi de şu, bu bir gerçektir. Ayakkabısı pis adam normalde de pis adamdır. Ayakkabısı temiz adam normalde de temiz adamdır. Ve kızlar gerçekten ayakkabıya bakar. Bir buluşmaya mı gideceksin, ortama mı gideceksin? Al abicim ayakkabı spreyini, sık ayaklarına, tertemiz. Hop git. Bu şekilde ayakkabılar seçmeniz gerekiyor. Gel gelelim pantolon kısmına. Kesinlikle bacağınıza ve şekline, yani bacağınız güzelse slim fit alacaksınız abi. Yapışacak bana. Aa, öyle tight gibi yapışmasın ama sizi rahat ettirsin. Aynı zamanda da yani bacağınızda güzel bir görüntü vermesini sağlayın. Ondan sonra saç stiline geliyoruz. Saç stili de gerçekten çok önemli. Şöyle sorunlar olabilir. İnsan kendi kafasını nasıl yapıda olduğunu bilmeyebilir. Gidiyorsunuz hemen abi üçe beşe kıyın. Merdiven altında geçip kestirmeyin kendinizi. elli lira altmış lira neyse götürüp veriyorsunuz. Diyorsun ki ya benim kafa yapım ne? Adamla bir güzel araştırıyorsun. Ne diyorsun? Adam diyor ki bunu deneyelim. Deniyorsunuz. Onu deneyelim. Deniyorsunuz. En düzgün olanını buluyorsun abi. üç ay mı geçti? Ya ömür boyu seni çirkin göstereceğine iki yıl uğraş. Hiç önemli değil. Onu da bulduktan sonra saç stilimiz de tamam. Bundan sonra diksiyona geliyor iş. Diksiyon. Çok düzgün konuşman gerekir. Hani insanlar böyle el kol hareketi yaparken böyle bir saçmaladığını, kekelediğini düşün. Diyecek ne yaptı oğlum bu hani. Ama diğer türlü mesela şunu derken elinle böyle iki kere ileriyi gösterip şunu dediğin zaman hani insanlar böyle bir şaşıracaktır. Diyecektir ha oturuyor. Aslında senin beden dilin konuşuyor.
O ağzından çıkan değil. Adam beden dilini anlayacak. Ondan sonra her anlattığını daha böyle dikkatli dinlemeye başlayacak. Bakın size şunu söyleyeyim. Eğer bir arkadaş ortamında bir arkadaşınız size ya cool gözükmeye çalışma, ya sen de bu ayakları da olma, ya sen de mi başladın derse abi bu nedir biliyor musun? Sen başarıyorsundur. Çünkü adam bunca zamandır bunu söylememiş de ne oldu da şimdi söylüyor? Şimdi bunu unutmuyoruz. Bu adımları devam ettirdiğimiz sürece zaten bu adımların devamında arkadaşlarınız sizi fark etmemesi imkansız. Her türlü fark edileceksiniz. Bu tarz kötü yorumlar aldığınızda da kendi moralinizi bozmayın. Çünkü siz başarıya doğru gidiyorsunuz. O adam kızları kaybetmekten korkuyor. O adam kendine yarışacak biri çıkmasından korkuyor. O yüzden size laf söyleyecektir. Ne olacaktır mesela? Gelecektir, ortamda sizi kötülemeye çalışacaktır. Utandığınız bir anınızı anlatmaya çalışacaktır. Ama sizin diksiyonunuz ve rahatlığınız, samimiyetiniz çok yerinde olduğu için ona böyle çok yerinde bir cevap vereceksiniz. Kekeleyip, titreyip ya da kızarmanız söz konusu olmazken. O da öyle bir donup kalacak. Diyecek ya bu çocuk ne? İnsanlar da diyecek çocuğun ayıbını söylüyor ama karşındaki çocuk gülüyor. Bu şekilde ilerleyebileceğinizi düşünüyorum. Adımları tek tek uygularsak ya önemi yok. Ne kadar sürerse sürsün kesin bir sonuç elde edeceğiz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.